Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Rico ile beraber savaş topunda biraz kupa kasmaya karar vermiştim. Videoda kasayım dedim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Videoya geçelim. Şimdi şurayı. Evet, ilk maçımıza girdik. Hadi bakalım. Güzel. Yanımıza Griff geldi ya. <laughs> Ne alakaysa. Oo. Tamam. Uy. Attı be. Helal olsun. Ha, yanlışlıkla aksesuar bastım. <gasps> Çok kötü bir ulti. Tamam. <gasps> Ya hayır ya, tam ultiyi basmıştım, şey yaptı, dondurdu ya. Sersemletti. Oğlum, ultim boşa gitti ya. O nasıl pas ya? Biraz otoyu kırdım orada ama. Neyse ya, bir şey olmaz. Birinci maçı kazandık. Yıldız oyuncu Bibi olmuş. Evet arkadaşlar, diğer maça geçtim. Şimdi yeneriz ya. Bizimki Colt almış. Yani ne yürekli. Yenilirsek kötü olur. Dur. Sütü. Sütü. Sütünü içmeyi unutma. Sütü. Arkadaşlar bir espri yapayım. Tamam mı? Arkadaşlar bir gün bir ayakkabıcıya gittim, tamam mı? Oradan bir ayakkabı seçtim. Adam dedi ki ilk gün ayağını sıkabilir. Ben de ilk gün giymedim. Ha. Ne güzel espri yaptım.
Lan hayır. Nasıl attı ya? Ya of. Sizin gibi takımın espri yapmaz olaydım. Bu ne oğlum ya? Oo, adamlar içimizden geçiyor. Tamam. Biraz otoyu kırmış olabilirim ama. Ya sizin gibi takımın var ya ben. Evet arkadaşlar, öbür maça geçtim. Öbür maç kaybetmiştim ama. Yani takımın suçu yani. Ben elimden gelen her şeyi yaptım. Bizim takım iyi. Keşke bizim takımda atıcı olsaydı. Adamlarda atıcı yok. Bayağı darlardık da. Lan, tamam. Aldım. Yok, alamadım. Niye ölmedin? Heh, öldüm. Alamadım. Oğlum ne yapıyorsun ya? Öyle bir gidiş şekli mi var? Çok kötü bir ulti. Kaybettik galiba. Aha, yok kaybetmedik lan. Bizim Frank. Lan Frank her yeri yıktın lan. Kalenin önü boş. Yıkmasaydın yeminle daha iyiydi. Abi hangisi gerçek? <gasps> Hayır hayır hayır. Lan nasıl? Ya senin gibi Frank'in. Şöyle bir deneme. Oo. Oğlum bayağı değdi lan. Çok kötü bir ulti. Hadi ya Frank, sen bir de tanksın ha. Oo. Ya oğlum. Sizin gibi takımın içine edeyim ya. Evet arkadaşlar, bu sefer ikili de girdim. Karşıya bot mu geldi? Yok.
Ya oha ya. Adam 3 mermisinde tutturdu. Ya senin Allah'ım ya. Bizimki de gitmiş Shelly seçmiş. Haritaya bak oğlum. Lan git tek hesaplaşmada oyna lan sen. Shelly. Mal mısın amına koyayım? Shelly'ni sikeyim senin ya. Yani adam geliyor. Şu haritada Shelly alıyor ya. Lan oğlum. Shelly ney ney? Shelly ney? Aga Shelly ney? Shelly zaten kötü bir karakter. Ulan git Edgar al. Draco al. Jessie al. Tam onları al da Shelly ney lan? Lan Shelly ney lan? Allah senin belanı. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu çok uzatmayayım, bitireyim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.